Ekranların en leziz, en temiz yarışması Kadir Ezildi ile En Hamarat Benim de Servet Hanım'ın mutfağındayız. Bugün neler pişireceğiz ablam çorba olarak?
Buyurun Servet Hanım, menünüzü sizden alalım.
Tavuklu, e, havuç, havuçlu tavuk çorbası, krepli mantar, hünkâr beğendi, pirinç pilavı, e, istiridye tatlısı, roka salatası.
Havuçlu tavuk çorbası. İstiridye tatlısı. Bu arada pirinç pilavı biliyorsunuz ki bu haftanın e, muhteşem yemeği bizim seçtiğimiz. Bakalım bu hafta boyunca en iyi pilavı kim yapacak göreceğiz.
Ben şu konuyu biraz daha açayım. Artık her hafta bir yemeği biz belirliyoruz. Bu haftanın yemeği pirinç pilavı. Bakalım sade pirinç pilavını en iyi kim yapacak? Biliyorsunuz eskiden Osmanlı mutfağında aşçı adaylarını pirinç pilavı yaptırarak denerlermiş.
Yani bir pirinç, pirincin suyunu nasıl ayarlıyor gibisinden.
Evet.
Dane dane olması lazım. Şimdi neden başlıyoruz abla?
Önce soframı kuracağım. Geri kalan zaman bana kalsın.
Soframız. Peki süremizi...
Kadir, ben bir şeyi çok merak ediyorum. Diyelim bir yarışmacı pilavını çok güzel yaptı.
Oh, eline sağlık.
Ama puanlamada kazanamadı. O zaman ne olacak?
E canım pilavına puan vereceğiz. Yeter yetmez o artık onun kısmeti. Yani pilavı iyi yaptı diye birinci mi olması gerekiyor?
Hani pilavı iyi yapan her şeyi iyi yapardı.
Bilemem. Ben ona inanmıyorum. Hayır, pilavı iyi yapan her şeyi yapar diye bir şey yok.
O zaman bu tezi çürütüyoruz.
Ben buna inanmıyorum kesinlikle.
Ben de inanmıyorum.
Yani pilavı güzel yapar ama hamuru yoğuramaz, çorbanın kıvamını tutturamaz. O bambaşka bir şey.
Tatlı yapamaz, hamur açamaz.
Herkesin yeteneği ayrı.
Evet Servet Hanım, nereden başlıyoruz?
Sofradan.
Sofra sofra.
O zaman hadi gidelim.
Haydi buyurun efendim. Hayırlı sofralarımız olsun inşallah.
Dur Kadir, daha süreyi başlatmadım. Hazırsanız başlatıyorum. Üç, iki, bir, başla.
Buyur ablacığım suplalarını.
Buraya iki tane yan yana koyacaksınız Kadir'le, siz burada oturacaksınız.
Buraya bu suplaların içine yemek konuyor mu normalde?
Yo, olmaz.
Sadece yemeğin altı. Bu hangi yöreye ait acaba?
Gümüşhane.
Gümüşhane'de supla mı var? Tabii biz asla e, galocoşu, ondan lord olmasını suplasız yemiyoruz.
Evet.
Bak ablam bir yandan peçeteyle kuruluyor tabaklarını.
Servet Hanım, size bir tavsiyem var. Masayı hazırladıktan sonra üstüne bir örtü örtelim.
Aynen kıl düşüyor.
Evet evet çok şeyi sakallı makallı var. Ben senin o kırmızı sofra bezini getireyim mi? Mutfaktakini. Dur ben onu getireyim, üstüne örtelim.
Olur.
Geldi. <laughs> Bu ne kız esnaftan?
Salataları ona koyacağım.
Dolmabahçe'nin havuzu gibi. Bu sulu yemek için mi? Bir de porselenler de ağır.
Hayır.
Sen böyle cıngıllı işleri seviyorsun yeni gelin gibi.
Kadir sen ne diyorsun? Kadın ben bakanlara sunum yaptım diyor.
Ya bakanların tabağın çanağını kendi mi aldı? Hazır olanı koydu sofraya.
Ama olsun, gene ben sunum yapıyorum.
Kendi evine bak, seçmiş güzel almış kendi.
Zevkli olmayan insan o masaya da onu koymaz. Öyle değil mi Servet Hanım?
Kız abla o kadar yemeği nasıl yetiştirdin?
Evet tabii ki de.
Yani ne bileyim insan heyecandan pilavın suyunu ayarlayamaz belki.
Yapıyor. Hiç.
Ben mesela yemeği çok yapınca karıştırıyorum yemeği.
Yani
Ben aza alışmışım. Helvayı bile az biraz fazla yapayım tutturamam hayatta.
evet görüyorum senin helvalarını. Sen ben yapayım da sen ben de helva yap.
İnşallah Kadir'in helvasını siz yaparsınız.
Allah korusun.
Özellikle bu adama bol ver.
Allah gecinden versin.
Hırtlağına kaçsın o da peşinden gelsin hemen.
Evet. Yok öyle olmasın.
Beş dakikanız geçti.
Olsun.
O beş dakikayı ben başka yerde yararlı.
Olsun olsun. İyi iyi güzel. Biz onu şey ettireceğiz. Aa, güzel durdu beyaz üstünde.
Vişne çürüğü yeşil beyaz.
Üstüne de kırmızıyı serdik. Oo, vur patlasın çal oynasın. Emre şey yolları dar, dar. Bana bakma benim yarim var. Etererem. Masa vallahi çalıyor oynuyor. Yalnız ablamın bonesi bakın elbisesiyle nasıl uyumlu.
Bone değil o.
Neyse işte bandanası.
Evet.
Servet abla ilk evlendiği zaman kaynanana falan birlik oturdun mu?
Yok.
Ayrı mı oturdun direkt?
Beraber oturdum.
Kaç sene oturdun beraber?
Yedi ay.
Yedi ay. İyi fazla oturmamışsın.
Sağ olun.
Niye ayrıldın kaynanandan yedi ay sonra?
Geçinemedik huysuzluklarından.
Temizliğe, yemeğe.
Evet, yok. Yanlış.
Ay kadının vallahi burnundan getirmişler her şeyi. Kız abla hadi gel şu mutfaktan çıkıp.
Ya peçete lazımdı da.
Ay. Daha ne kaldı ki peçete eksik?
Şeylerin altına koyacaktım.
Kız yeter, her yere peçete dolu mu dilek ağacı gibi. Koydun zaten. Tamam tamam yeter. Hadi koy tatlı şeyleri.
Kral Arthur gelecek sanki yemeğe.
Olsun.
Tut şunu. Aç. Yüksek yüksek tepelere ev kurmasınlar. Şuradan tut. Uçan da kuşlara malum olsun. Ben annemi özledim. Hem annemi hem babamı. Ben köyümü öz... Gözün kör olmasın senin. Nazara geldi. Kız amma kaşık çatal koyduk ne bitmez sofraymış.
Bitti bitti.
Hay tamam mı?
Şuraya koyuyorum.
Tutankamon akşam yemeği veriyor sanki.
Şuraya koyuyorum.
Tamamsa artık kapatalım Kadir'ciğim. Hadi bakalım.
Evet bismillahirrahmanirrahim. Hadi gelin. Gizli kutuyu kapat.
Bunun üstüne bir bıçak falan mı koysaydık?
Şişmesin yürü abla.
Haydi çabuk.
Haydi evet sofrayı attık üstümüzden.
Sıra, sıra bizde.
Şimdi hemen neyden başlıyoruz abla?
Önce tavuğumu koyacağım. Pardon.
Tamam tavuğu hemen tenceremize atacağız.
Tencerelerimi alayım.
Düdüklüye mi atacaksınız?
Onu bilmiyorum galiba, bilmiyorum valla.
Yok.
Oo bostan patlıcan bulunmuş.
Alabilir misiniz?
Hemen aldım.
Bak nasıl kaptım görüyor musun Kadir? Kaç yaşındayım ama hala atayım.
Vallahi yaşında ne var senin, hele dur daha. Ben senin yaşına gelme yerlerde sürüneceğim. Tutturdu ya, yaşıma gel yaşıma gel.
Alabilir miyim onu?
Buyur vereyim abi, kılmalı var mı diye bak. Sen ben senin yaşına gelme, sen kaç yaşında olacaksın?
Sen kaç yaşındasın şu an?
Ben yirmi yedi yaşındayım, sen kırk iki yaşındasın. Ben kırk iki olduğumda sen çoktan böyle dalin amin.
Ben kaç yaş büyüğüm senden?
Sen seksen doğumlusun, ben doksan beş doğumluyum. Sen lise bire başlarken ben doğmuşum. on beş yaş var, ben kırk iki yaşına geldiğimde elli yedi yaşında.
Daha gençliğimin baharında olacağım.
Ha ben felç geçirdim, sen gençliğinin bağrındasın. Şimdi ne yapıyoruz? Tavuğu attık.
Onu koydum. Şerbeti şimdi atacağım.
Tamam bak gel. Hepsini bu masada yapalım, seyircimiz görsün sen nasıl şerbet yapıyorsun.
Patlıcanları fırına koyacağım. Tamam.
Şu şekerlerini alalım.
Bardak alabilir miyim arkadaşlar?
Olmaz ama biz buradan bardak veremeyiz size.
Senin anam bu taslardan bizde de var.
Tamam.
Hey gidi günleri ya. Kasadan bizde de var.
Tamam tamam. Sorun yok.
Kadir okundu, ben açıyorum orucumu.
Dur dur bismillah. Ben bir sefer öyle ezan okundu sandım. Meğersem televizyondan ilahi çalıyorlarmış, orucumu açtım.
Sen zaten açmaya yer arıyorsun.
<laughs>
Servet Hanım şu an ne yapıyoruz?
Şu an iki buçuk bardak şeker koydum. E, tatlımın şerbeti için.
Ne kadar su koyacaksınız buna?
İki buçuk bardak.
Birebir ölçek mi yapacaksınız?
Birebir.
Koyu olmaz mı?
Yok.
Yok. Abla öyle yap.
Servet Hanım şimdi tatlının hamurunu mu yapacaksınız?
Tatlının hamurunu yapacağım. O arada patlıcanımı koyacağım fırına.
Patlıcanı fırında közleyeceksiniz ama öyle yapınca aynı tadı vermiyor.
O yapacak bir şey yok şu an. Mangal yakacak durumda değiliz.
Tüpün üstünde yapsak? iki yüz mi?
Ver.
Tamam. Evet, tepsimizin içine koyduk.
Yalnız ben size söyleyeyim, bu bostan patlıcanları kolay kolay közlenmez. Haberiniz olsun.
Evet, geçen de yaptık abla, hiç közlenmediler. Abla eti koyacak mı şimdi hemen tavaya?
Edeceğim. Tencereye koyacağım.
Bunu doğrayacağım mı, iyi mi böyle?
Bakayım boyutları.
Dur Kadir, hemen koyma.
Yıkayacağım onu ben.
Kadın belki tencereyi ısıtıp koyacaktır.
Yo yo yıkayacağım, koyacağım. Öyle kendi şeyinde pişireceğim.
Aa, ne yapıyorsun abla şimdi?
Burada burada tecrübe konuşuyor.
Tecrübe konuşuyor. Servet Hanım değil, tecrübe konuşuyor.
Madem öyle anlatın bakalım nasıl pilav yapıyorsunuz.
Şimdi önce pirincimi ıslatıyorum. Kaynamış tuzla beraber bekletiyorum.
Ne kadar bekleyecek?
Yani e, bir yarım saat kırk dakika bekleteceğim onu.
Güzel şişecek.
Şişecek, e, pişimi de rahat olacak.
Peki sen öyle içine limondur, bilmem nedir bir şeyler sıkıyor musun?
Limon sıkıyorum.
Limon sık, parlak olsun diye mi?
Parlaklığını versin.
Beyaz olsun diye.
Hem parlak hem beyaz olsun diye.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.